Bismillah. Evet, sayın arkadaşlarımız yumurta almış, ağzı dolu albino kipilli dişimizi sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Bunlar da kipilli kardeşlerini bekleyen yavru kipillilerimiz. Maşallah diyoruz. Yavru ve damızlık kipillerimizin genel bir görüntüsünü gösteriyoruz ve tekrar taşın arkasına saklanan kipilli dişimiz. Kipillerimizin bulunduğu akvaryumun ölçüsü 200 santim boyunda, 70 santim yüksekliğinde, 70 santim eninde ve 50 santim yüksekliğinde. Teşekkürler arkadaşlar.